Hey Gıt Gıt. Bugün hırçın dalgalarla savaşıp büyük bir denizci olacağım Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oyun oynuyoruz. Oyunumuz nasıl biliyor musun? Bu gördüğün gıt gıt denizci olacak. Bak, geliştirme oyunu. Burada bizim bir sandalımız var, tamam mı?
Evet.
bir K para verirsen bu büyür diyor. Ve aynı zamanda burada bir fanımız var.
Hmm.
Bu bizi iten de bu aslında. Bak görüyor musun nasıl rüzgar üretiyor. Bunu da güçlendirebiliriz.
Evet.
Bunu da güçlendirsek, gemiyi de güçlendirsek daha hızlı gidebiliyoruz.
Çok iyi.
Ben gideceğim, şurada ödül varmış, alacağım.
Çok iyi.
Şimdi al.
Ver onu bize. Ne verdin?
Ne kadar verdin? Kaç para verdin?
Şu açamadı ki.
Oo, bayağı geldi herhalde. yedi bin sekiz yüz paramız oldu. Neyse biz biraz güçlendirelim. Aynı zamanda fanın boyutunu ve hızını arttırabilirim. Bir tane fan hızı, bir tane fan boyutu, biraz da gemiyi arttıracağım.
Hop evet.
Bak büyüt, büyüt, büyüt. Tamam. Arttırdık. Şimdi canlar gemiye biniyoruz.
Kalmadı paramız.
Böyle bir şeyleri de toplayarak aynı zamanda açık denizlere gidiyoruz.
Wow.
Toplayabildiğim kadar toplamaya çalıştım. Bence güzeldi. Gidebildiğim kadar gittim canlar.
Açık denize ilk adımımızı attık.
Tabii ki dostum, bak görüyor musun? Adamlar nerelere nerelere kadar gidiyor. Yani biz şimdi burada mesela gidebildiğimiz için yedi bin para kazandık.
Sen nasıl gidiyorsun?
Bence güzel bir para dostum.
Hemen yükseltelim.
Bence güzel para. Bir tane buradan sandalı güçlendireceğim. Bir tane de fan hızını güçlendireceğim. Hatta ikisini de güçlendirebiliyormuşum.
Fan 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 fan.
Aynen, birer tane güçlendirme yapabildik. Şimdi artık daha hızlı gideceğiz. Bu güzel avaç.
Stilim pijamam fan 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 diye.
O şarkıyı diyorsun. Bak bunları toplayamadım ki ben ya.
Neden toplayamıyorsun?
Bilmiyorum, şu altınları toplamam lazım.
Bak altın alabiliyor.
Niye ben biraz önceki geldiğim yerden daha az geldim sanki?
Evet. Öyle oldu.
Niye öyle oldu? Toplayamadım. Aa, biraz önce topladığım şeylerin arasında hızlandırma varmış demek ki.
Demek ki onları alman gerekiyormuş demek ki.
Yerdeki şeyleri kesinlikle toplamam gerekiyormuş canlar. Şu beş K, şunu güçlendireceğim.
Demek ki demek ki.
Güzel, gemimi güçlendirdim. Bak nerede var, hızlıca toplayacağım.
Topla.
Önce böyle kalacağım. Yok, böyle dursam da alabiliyorum.
Önündeki al saçak.
Aa, güçlendirme gelmedi. Mesela şu şeyler, morlar güçlendirme sanırım dostum. Tamam, onu alsaydık ya da o elmas.
Hadi. Hadi azıcık daha gidebilirsin. Hadi lütfen lütfen lütfen.
Gidemiyorum ya, gidemiyorum. <laughs> Canlar en azından kasa sandık da geldi. Buradan bir şey yapabiliyor muyum? Kod girebiliyor muyum? Sanırım bu oyunda kod yok. Mürettebat. Nasıl alıyorum?
Daha mürettebat mı?
Aa! Mürettebat alabiliyormuşum ya.
Mürettebat ver bize.
Nasıl alıyorum? Bir dakika. Bir dakika, nasıl alacağım? Buradan mı gidebiliyorum?
Mürettebat?
Satış makinalarına ışınlan. Işınlandım. Geldim. Kaç para?
Işınlandım geldim.
iki yüz yirmi beş elmas. Elmasımız yok ki.
Yok.
Bu şey sınırlı diyor. Robux mu? sekiz yüz.
sekiz yüz elmas.
Bizim öyle paramız yok ki ya. Bu iki yüz yirmi beşti, bu kaç? Bunu hiç alamıyoruz. Bu beş yüz elli.
beş yüz elli.
Ucuz yok mu ucuz? otuz. otuzumuz var. Al. Hadi ne olur en iyisi çıksın ya.
Ne vereceğim?
Ne olur en iyisi çıksın. Bu topun içinden güzel bir adam çıksın.
Ne vereceğiz?
En kötüsü çıktı. En kötüsü çıktı.
Çaylak çıktı ya.
Ne işe yarıyor bu? bir nokta bir.
Ne yapıyor çaylak?
bir nokta bir var artık. Tamam, bir nokta bir. Neyse, yapacak bir şey yok.
O kadar elmas verdik.
Taktık mı?
Takılı mı bu? Takılı herhalde. Eve dön dostum.
Tamam gidelim.
Neyse yapacak bir şey yok ya.
Aa, oturuyor orada.
Şuradan da paramızı da almışız. elli bin paramız varmış. Bunları güçlendirelim en azından. Fanı büyütelim. Hızı büyütelim. Nerede mürettebatımız? İçine oturmuş. Emilia! En kötüsü çıktın sen.
Evet ya bitti. Hadi gidelim Emilia.
Neyse şunlardan şunlardan toplayayım. Hiçbirini kaçırmam. Ne? Bu gelen elli bin parayla birlikte bayağı güçlendirdik. Sandıklardan güzel para geliyor dostum. Ama şimdi gerçi biz ilerlediğimiz için bize de güzel para gelecek.
Öndekini gördün mü?
Adamlar çok hızlı gidiyor ya.
Bastı gitti.
Ya bize şu kutudan niye kötü çıktı? Bize kutudan iyi çıksaydı bir şeyler yapabilirdik.
Biz ne zaman? Ne zaman güzelini aldık?
Peki elmas nasıl gelecek? Elmas kazanamıyoruz ki biz. İlla hep elmas mı? Gelmedi bak, elmas gelmedi. on dört para kazandık. Elmas gelmiyor mu?
Ne zaman gelecek elmas?
Elmas gelmiyor ya. Elması nasıl kazanacağız acaba? Şu fan hızını arttıralım.
Biz nasıl aldık?
Güzel.
Nasıl aldık öncekileri?
on K yaptık. Bilmiyorum, otuz elması oyun verdi sanırım.
otuzu nasıl kazandık?
Yoksa gelmiyor şu an canlar. Güzel. Oradan para da aldım. Şunu da aldım. Ha, elmas toplayabiliyorum. Güzel. Bir elmas aldım.
Tam da gidersen topla.
iki elmas. Ama böyle yavaş yavaş toplayabiliyorum. Bence de hızlı gidip elmas toplamam lazım. Ya böyle otuz kere falan yarışacağım. Bir de o oyunlarda elmas denk gelecek. Anca o kadar canlar. Bak gıdgıdımız şurada daha bak.
Gene bize ne verecek?
Azıcık gidebildik. Adamlar böyle seri seri gidiyor.
Ha gene ne verecek? Noob verecek yine.
Noob vermez belki ya. on dokuz bin elmasım var. Canlar oyunun mantığını çözdük. En azından şimdi seri seri yapabiliriz. Güçlendir dostum. Gemiyi güçlendir. Aa şey de gitti. O da gitti. Nerede?
O niye gitti ya?
Mürettebatımız sadece bir seferlik miydi?
Bir seferle otuz elmas vermem.
üç seferlikse bilmiyorum. Şu hızlandırma bak, şu roket.
Hadi hadi.
Al, alırsam bunu.
Evet.
Oo, bir elmas daha.
Hadi gıt gıt.
Bayağı gidebildik canlar. İlk defa bu kadar gidebildik. Güzel para gelecek de mürettebat niye takılı aslında göremedik bence. Ha buradaymış pardon. O şey bug oluşmuş canlar. Ya mürettebatımız ne kadar fazla olursa o kadar iyi.
Bir gidiyor bir geliyor falan.
Fan fan arttıralım. Bunu da arttıralım.
Evet.
Güzel, arttıramıyoruz. Yani canlar böyle böyle güçlenmemiz gerekiyor.
Gitti.
Elmas çok gelse ya. Güzel, hızlandırma aldık.
Woo!
Elmas al. Elmaslar çok önemli. Elmaslar çok önemli.
Ay şey kay.
Elmas değildi o. Elmas olduğu anda elmas almamız lazım.
Altındı işte, paraydı o.
Ya para da önemli de elmas da önemli dostum. Her oyunda elması kaçırmazsak böyle otuz fere falan gittiğimiz zaman güzel kazanacağız canlar. Hangi değer mi bilmiyorum yani bu kadar.
Bence değmez.
Kod olsaydı kodlarını kesinlikle girmek isterdim bu oyunu ya. Çünkü oyunda gelişmesi zormuş canlar. Güzel, bunu arttıralım. Bunu arttıralım.
Tam gemi büyüyor, fan büyüyor, gene gidemiyoruz ya.
Güzel. Ama şu Emilia güzel çıksaydı, orada iyilerinden biri çıksaydı bence daha hızlı güçlenecektik.
Ah Emilia ah.
Şunu da alalım. Aa, güzel, iki tane birden. Güzel. Bir tane elmas. Elmas yok mu elmas? Elmas çok az kalıyor ya. Şu benim bir seferde beş altı tane almam lazım ki kazanayım yani.
No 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 no.
Gemiyi doldurmak istiyorum dostum. Bak elmas da gelmedi bölümde. Adamlar böyle nasıl gidiyorlar gördün mü?
Biz mürettebatsızlıktan gidemiyoruz.
Gidemiyoruz. <laughs> Dostum güzel.
Kaldık kaldık git.
Hayır ya, hayır ya. Şuradan fanı büyütmeyeceğim. Gemiyi büyüteceğim dostum. İşte bir tane daha büyütebiliyor muyum? Büyüttüm. Ya şu an alabileceğim bir şey yok canlar. En azından sandığı açabiliyoruz.
Hı, adamın fanına bak.
Adamın fanı kocaman değil mi? Devasa yani. Güzel bir tane mücevher.
Evet.
Ha, bir tane değil. Bak her bölümde iki üç tane olsun ama ya. Bir tane çok az dostum ya.
Evet.
Hızlandırma geliyor da.
İkinciyi de aldık.
Peki şu an tekrar gelecek mi? Mücevher istiyorum ben.
Gelmiyor.
Onun gelmemesi benim çok canımı acıtıyor. O gelmediği zaman canlar güçlenemeyeceğiz ki.
Hadi. Neye geçtik?
Kesinlikle gelmiyor dostum.
Yeşil suyu görmedik daha.
Yeşil suya daha gelemedik. Kara sularındayız.
Lacivert bu.
Lacivert sularındayız. Ben elmas şeyini beğenmedim sadece. Oyun güzelmiş dostum. Oyun güzel. Oyunu tamam sevdim ama şu şey biraz fazla olması lazımdı.
Fanı büyüt ya.
Şuradan gideceğim. Fanı büyüttüm zaten dostum.
Bir.
Açıyorum. Bu çok verecek değil mi bize? Bak güzel. yüz doksan altın verdi.
Tamam, hepsini fana bas.
Bu emin misin?
Hepsini fana bas. Hızını da arttır canım. Hepsini fana bas.
Gemimiz küçük olsa daha mı hızlı gider diyorsun?
Tabii.
Ben çok mantıklı bir şey yaptık gibi <laughs> düşünmüyorum canlar ama.
İtelemesi daha İtelemesi daha hızlı olur. Bak nasıl gidiyor, gördün mü?
Güzel elmas almam lazım. Güzel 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 roket.
Gördün mü nasıl gidiyor?
Sen biliyorsun bu işleri ya. Sen bu konularda iyisin. Bir elmas daha çıksa ama çok güzel olacak.
İşte elması bilmiyorum. Bir elması.
Canlar o, o şu elmas olayını çözseydik bence güzel olacak değil mi?
<laughs>
Elmas çıkmadığı için yapacak bir şey yok.
İşte bir elması bilmiyorum. Bir elmasa el atabilseydim.
Ahenk'i davet edelim. Ahenk gelirse belki daha iyi gelişebiliriz değil mi?
Evet. Ahenk gelirse bize yardımcı olabilir.
<laughs> Güzel dostum, burada hızlı bir şekilde geliştiriyorum da. Hızlı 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 hızlı.
Hop gidiyoruz. Evet.
Al dostum ama yine çıkmayacak değil mi?
Roketler çok iyi.
Roketler çıktı da mücevherat çıkmadı yine.
Mücevher de gelsin canım. Yeşil suyu gördük.
altı tane de kaldık. Yeşil suyu gördük ilk defa ve gelmiyor.
Gelmiyor evet.
Peki oyunun devamında hiç gelmiyor mu acaba?
Başlardan mı veriyorsunuz?
Rekor en fazla ne kadarmış biliyor musun? sekiz milyon gitmişler canlar. Re- rekor buymuş.
sekiz milyon.
sekiz milyona kadar gidebilmiş.
Neyse.
Güzel gitmişler ama yani sekiz milyon da iyidir yani dostum. Güzel.
İşte biz fan fan.
Bunu fan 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 diyorsun.
Ya fan büyütemiyoruz fanı.
Arkadaşın davet et kazan diyordu, davet ettik.
Ettik, niye vermedin?
Geldiği zaman verebilir dostum. Buradan gidelim de başka açabileceğimiz bir şey yok mu burada ya?
Parayla bir şey vermiyorsunuz mu kardeş?
Robux'la alabilirsin diyor. Robux'la da almak istemiyoruz dostum. Biz Robux'la sevmiyoruz.
Öyle bir paradan bahsetmiyorum.
Hayır, Robux'u sevmiyoruz.
Ya yakında geliyor. Ne geliyor?
Yakında geliyor, oraya değişik bir şey geliyor olabilir de bilmiyorum. Biz gemilerle yine devam. Baksana fanımız büyüdü bizim, biliyor musun?
Gemilerde talim var.
Eskisi, eskisi gibi değil, fanımız bayağı büyük dostum.
Büyüdü de ay kaçırdın.
Eskisinden daha iyi.
Aldın mı?
Kaçırmadım, aldım tabii ki ya. Kaçırır mıyım ben?
Ben de kaçırdın zannettim.
Mücevher gördüğüm zaman kesinlikle kaçırmıyorum. Canlar böyle böyle gelişiyoruz, tamam mı?
Hem yeşil suları göremiyorum.
Sadece şeyi sevmiyorum ya. Şu mücevher geliştirme olayını sevmiyorum. Bedavadan mücevher alabilir miyiz dostum?
Satın al, satın al, satın al. Hepsini satın al diyor.
on beş dakikalık hepsine Robux istiyor. Bak şaka gibi dostum. Satın al diyor çünkü Robux'la. Artık kırk K para geliyor canlar. Bu da güzel. Yani kırk K gelmesi de güzel. Fan hızını arttırabiliyoruz. Güzel. Gemimizi arttırabiliyor muyuz? Gemimizi de arttırabiliyoruz. Gemimizin boyunu da bir tür arttırdık. Güzel güzel güzel.
Ya ama.
Burada hızlanmayı alınca deli gibi gidiyor. Ay kaçırdım bir tane. Ay çok hızlıydı.
Gitti mi?
Çok hızlıydı dostum, göremedim.
Gitti mi Elmas?
Son anda gördüm.
Gitti mi?
Ya böyle otuz tane falan yapmamız lazım ki canlar yenisini alalım.
Aa, merhaba gemi.
Sen de mi daha ya buraya kadar gelebiliyorsun? Bu da yeni başlamış.
Biz de burada kaldık. Sanırım sen şusun.
Mürettebatı yok yalnız bunun, biliyor musun? Bizim var ama bir işe yaramıyor.
Demek
Olmasa da olurdu. <laughs>
Emily. Emily.
Canlar fanı falan büyütüyorum her seferde ama yetmiyor.
Büyümüyor, büyümüyor.
Büyüyor büyüyor. Birer birer büyüyor dostum.
Zır zır.
Bak böyle gideceğiz. Sonra böyle gideceğiz. Böyle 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 böyle.
Evet, evet, evet.
Göremiyorum ki bir şey çıkarsa diye.
Bütün roketleri aldık.
Ya artık yeşile kadar falan gelebiliyoruz canlar ama gelmemiz bir işe de yaramıyor açıkçası. Ya böyle herhalde yüz kere falan gittiğimiz zaman anca gelişebileceğiz.
Ama çok çok sıkıcı.
Ya oyunun baş kısımları güzel oluyor, tamam mı? Sonunda da şunu istiyor oyun senden. Bir sürü Robux harca. Eğer diyor bana bir sürü Robux harcarsan ben de en güçlü seviyeye seni getiririm ve gelişmiş olursun diyor. Bence en kötüsü de bu olmuş canlar.
No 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 no.
Dostum kalkabilirsin. Bak kalktı ya. Daha da <laughs> söyler söylemez gitti.
Kalkabilirsin dedi, koydu gitti. Hoşça kal.
Canlar bence oyun güzeldi. Abone olmadıysanız abone olmayı, zil tuşunu açmadıysanız zil tuşunu açmayı unutmayın.